Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün yine Bilen Tur'dayız. Geçen gün satışını gerçekleştirdiğimiz dairenin bugün de tadilatı için buradayız. Tadilat öncesi ve sonrası halini sizinle paylaşmak istiyorum. Onun için size kısa bir video çekmek için buraya geldim. Şöyle. Dairemiz komple tadilat olacak. Öncesi ve sonrası halini sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. Her türlü tadilat işlerinizde de sizlere yardımcı olmak için buradayız. Bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz.